Merhaba arkadaşlar. En son Hava Enstitüsü'ne geçmiştik. Şimdi Pokemon'larımızı iyileştiriyoruz. Şimdi karşımıza May çıkacak. Onunla versus atacağız. Lombre. Headbutt yapıyoruz. Ki fake out yaptı. Flinch oldu. Lombre'yi yendik. Şimdi Slo-, Slugma çıkarttı. Sansar yirmi dokuz oldu. Fury Swipes geldi. Mud Sport saldırısını siliyorum. Marshtomp çıkaracak rakip. Sansar'la devam edelim. Secret Power yaptım, çarpıldı. Headbutt. Gördüğünüz gibi hızlıca May'i devirdik. H M sıfır iki olan Fly'ı aldık. Tabi bende uçan Pokemon yok. O yüzden kullanamayacağım. Tekrardan Pokemon'larımı iyileştiriyorum. Şimdi yaprak taşı almak isteyenlere yaprak taşının mekanını gösteriyorum arkadaşlar. Tabii ki burada değil. <clears throat> O tentakollar da bitmedi ya. Şimdi size bir soru sorayım. Zor bir duruma düştüğünüzde arkanızı kim kollar? Tentakollar. Za X T. Böyle de iğrenç bir insanım. Trainer savaşları var. <clears throat> Manectric. Ninja çocuk versus atıyor bize.
Bulut'u kasmayı deneyeyim ya. Bakalım bir çıkartabiliyor mu? Koffing ve versus Bulut. Hail yapıyorum. Adam görüşümüzü düşürdü ya. Ya of! Aha, Bulut gitti, süper. Tam işimize yarayacak zamanda adam gidiyor, lanet olsun ya. Ben de seviniyordum. Şey saldırısı yaparız. Powder Snow yaparız, G M yeneriz diye de. Şans işte bizdeki. <clears throat> Ve Fortree şehrine geliyoruz. Burada Hidden Power alabiliriz ve trade yapabileceğimiz evler var. İlk olarak Bulut'u kovmak zorundayım. İtemini alalım bir lan. İtemini aldım. Marilyn itemini de Combusken'e veriyorum. Üzgünüm Bulut. Ulan özel bir Pokemon alıyoruz, anında kaybediyoruz ya. Neyse şu an şöyle gidelim. Evlere bakıyoruz. İşte bu kişi hmm, Volbeat verirsek bize Plusly veriyor. Tabi bizde olmadığı için geçiyoruz. Yaşlı teyzenin oyunu var. Hangi elimde bil diyor. Right right le-, left diyorsunuz arkadaşlar. Ve Hidden Power alıyorsunuz. Burada işte ev için masa satan kişiler falan var. Biraz Route yüz yirmide kasalım.
Kibriti kasalım mesela. İlerliyoruz. Rosie'si var adamın. Ember. Za otuz level oldu. Wailmer çıkardı. Ceviz. Burada ne varmış lan? Hiçbir şey yok. Lan neden girdik ki o zaman? Trainerlarla savaşmaya devam ediyoruz. Magneton ve Loudred çıkardı. Magneton'a odaklanalım. Uh-oh. Magneton'u yendik. Tarkan otuz level oldu. Şu köylüyü de yensek tamamdır. Röportaj yapmıyorum. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Görünmez bir şey yolu kaplıyor diyor. O görünmez şey arkadaşlar Kecleon. G M'e G M'e G M'e G M'e saldırmamızı engelleyecek. Saldırmayı deneyelim G M'e. Aa. Görünmez bir şey yolu kaplıyor diyor. Deminki yere gidersek yine bir şey olmuyor.
Üzgünüm ama repel kullanmak zorundayım. Şurada Steven var arkadaşlar. Uh-oh. Karşımıza Kecleon çıkartıyor. otuz level. Tarkanan sayesinde görüyoruz Kecleon'u. Aa, yendik, lanet olsun. Lan ne güzel Kecleon yakalayacaktım. Of ya. Ay, çimenden ne çıkarsa onu yakalayacağız. Oddish. G M şey türü olduğu için uçan türü Oddish yakalamamız mantıksız olacaktı arkadaşlar. Premier Ball kullanalım. Aa. Adını Budish koyuyorum. Tekrardan G M'in oraya gidiyorum. Lanet olsun. Ke-, cidden lanet olsun, şeyi yakalayamadım çünkü. Kecleon'u. Devon Scope kullanıyoruz ve Kecleon kaçıyor. Artık G M'e dalabiliriz arkadaşlar. Ama bu bölümde dalacağımızı sanmıyorum. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.